Hepinize merhaba. Bugün sizlere Venüs'ü ve Mars'ı anlatacağım. İkisini birlikte anlatmak istedim çünkü zıtlıklardan oluşan bir çekim ve denge söz konusu. Nasıl bir zıtlık derseniz, Venüs bize haritalarda sevgiyi, aşkı, keyifleri anlatırken Mars savaş, mücadele ve zorluklar yaşadığımız alanları anlatır. Venüs mitolojik karşılığı aşk tanrıçası yani Afrodit iken Mars savaş tanrısı Ares'i anlatır. Venüs küçük iyicildir. Haritada bulunduğu konumda iyileştirmeler, güzellikler verirken Mars küçük kötücüldür. Yani küçük zorlanmaları anlatır. Venüs hangi burcun ya da burçların yöneticisidir diye düşünürsek Boğa ve Terazi burcunun yöneticisidir. Karşıt burçları olan Akrep ve Koç'un yöneticisi ise Mars'tır. Bu kadar zıtlıktan sonra bir de size yıllar önce okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten. Şimdi biraz güncel olmayabilir, içerdiği konular eskimiş olabilir fakat eğer okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Kadın ve erkeğin hayata bakışını, aklının çalışma şeklini, neyi nasıl söylendiğinde karşı tarafın bunu nasıl anladığını gösteren güzel bir kitap. Kadın erkek ilişkileri açısından gerçekten sizlere pencere açacaktır. Okumuş olanlara selam olsun, okumayanlara tavsiye ederim. Şimdi Venüs ve Mars'ı nasıl düşünmeliyiz? Ben mesela Venüs'ü bir genç kız gibi düşünüyorum. Çiçek, böcek, sevgi diyen bir genç kız gibi. Etrafa güzellikler saçan, işte yıldız tozları saçan bir kız gibi. Mars'ı ise şöyle düşünüyorum. Neyi nasıl yapacağını bilemeyen bir delikanlı gibi ve öfkesini demir döverek çıkartan bir delikanlı gibi düşünüyorum. Bu betimlemeyi kafanızda sizler de oturtursanız haritaya baktığınızda Mars ne anlatıyor, Venüs ne veriyor'yu daha iyi oturtmuş olursunuz diye düşünüyorum. Doğum haritasında Venüs bize neyi anlatır? Venüs bizim kadın yani dişil yönümüzdür. Kadınlığımızı nasıl yaşıyoruz, nasıl yansıtıyoruz, beklentilerimiz nelerdir, sevgiyi nasıl alıyoruz, nasıl veriyoruz, estetik anlamda nasıl biriyiz, karşı cinsle nasıl bir duygusal bağ kuruyoruz ya da erkekleri, insanları nasıl cezbediyoruz? Kadın haritalarında bu sorulara cevap verir. Erkek haritalarında eş olarak değil de daha çok flört olarak hangi tip kadınlara çekildiğini gösterir. Eş olarak eş beklentisini ay gezegeninde anlatmıştık zaten. Doğum haritalarında Mars bize ne anlatır? Mars bizim neyle mücadele ettiğimizi, daha çok hangi konuda motive olup aklımızın konsantrasyonunun nerede olduğunu, neye kafa yorduğumuzu ya da hangi alanda sertlik sergilediğimizi gösterir. Hangi alanda daha eril davranıyoruz, ne tür erkekleri çekici buluyoruz kadınlar için ya da flört için ne tür erkekleri çekici buluyoruz, bunu gösterir.
Yine daha önce Güneş gezegenini anlatırken söylemiştik. Evlenmek için Güneş gezegeni kadınlara eştir. Eş beklentisidir diye. Mars ise daha çok flört, geçici ilişkiler olarak düşünülebilir. Erkek haritalarında da Mars en yoğun mücadele yaşadığı alanı ya da gücünü sergilediği alanı gösterir. Şimdi Venüs bize neler anlatıyor? Tekrar bir toparlayalım. Aşk, evlilik, ilişkiler, yakın dostluklar, sosyal çevre, para kazanma yolları, parayı harcadığı yerler, estetik duygusu, güzellik, güzel sanatlar, sevgi, beğeni, ilişki, bunları anlatır. Mars ise mücadele gücünü, potansiyeli, fiziksel gücü, hırsı, Mars enerjik ve savaşçı bir gezegendir. Nasıl mücadele ediyoruz? Nasıl diş geçiriyoruz? Çaba ve eforumuzu nerede harcıyoruz? Savunmaya geçtiğimiz alan neresi? Bunu Mars'ın ev ve burç konumuna bakarak görüyoruz. Karşıt burçlardan anlattım. Karşıt burçların karşıt yöneticileri vardır dedik. Peki Boğa'da ve Terazi'de aynı etkiyle mi çalışır Venüs? Ya da Mars, Koç ve Akrep'te aynı enerjiyi mi yansıtır? Hayır, buna da açıklık getirelim. Venüs Boğa'da hayattan beş duyu ile keyif almayı, hayatı, doğayı her haliyle olduğu gibi sevmeyi, tadına varmayı ve keyif almayı simgeler. Yani kişisel doyum, kendinden memnuniyet hissi verir. Terazide nasıl davranır? Daha çok ilişkiler, kadın erkek, arkadaşlıklar, ortaklıklar, yani ikili ilişkileri daha çok simgeler. Kişisel doyum için tamamlanma isteği diyebiliriz. Mars Koç burcunda nasıldır? Arzu doludur, elde etmek için savaşır, mücadele eder, plansız yakıcılığa sahiptir. Öfke anında hedef dışı kalanlar da bu ateşten nasibini alabilir. Elde edersem memnun olacağım diye düşünür ve bu uğurda da dünyayı yakabilir. Ama Mars Akrep burcunda daha çok elde olanı korumak için savaşır. Elde etmiş olmanın zaferini simgeler. Yeniden doğumu, dönüşümü simgeler. Mars Akrep planlayarak ve tasarlayarak yakar. Koç burcu gibi değildir yani, planlar. Biliyorsunuz akrebi etkisiz hale getirmek için etrafında ateş yakılır, ateş çemberi yapılır. Akrep ateşi delip çıkamaz. Sonunda kendisini sokarak intihar eder. Ama buradaki durum, akrep o ateşi kendisini korumak için kendisi yakar. Başkalarını içine, iç dünyasına girmesini istemediği için bunu yapar. Sevdiğini ve kendisini de bu sınırla, bu mesafeli duruşla korumuş olur.
Şimdi Venüs dişil enerji barındırır dedik, küçük iyicil dedik, Mars eril enerji barındırır dedik, küçük kötücül dedik ve her ikisi de içsel, kişisel gece gezegeni olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6. evlerde rahat kullanımda olurlar. İçsel gezegen ne demek derseniz, olaylar kişinin kendi iradesi dahilindedir. Kişisel gezegen ne demek derseniz, inisiyatif kullanma, tepki gösterme gücünü barındırıyor demektir. Venüs terazi burcunda gündüz yöneticisidir, Boğa burcunda gece yöneticisidir. Karşıt burcu Koç'ta zarardadır. Akrep'te de doğal olarak zarardadır. Duyguların prensesi Balık burcunda yücelir. Detayların kraliçesi Başak burcunda düşer. Çünkü Başak detaylarda boğulur, eleştirel yaklaşır, fazla titizlenir, fazla beklentileri oluşmuş olur. O yüzden düşüktür Başak burcunda. Mars Koç burcunda eril enerjiyi başlatma enerjisi olduğu için güçlüdür. Akrep burcunda da gizliden ama kontrollü olduğu için güçlüdür. Doğal olarak karşıt burçları olan terazi ve boğa da zarardadır. İş adamı kimlikli Oğlak burcunda yücelir, hassasiyet prensesi Yengeç burcunda düşer. Tüm bu karşılaştırmalı bilgiler ışığında bir kez daha derli toplu anlatmaya çalışalım şimdi. Venüs bize neyi anlatıyor? Estetik duygusunu, güzelliği, güzel sanatları, sevgiyi, beğeniyi, ilişki ve evliliği simgeler, bağ kurma kapasitesini, sevgiyi verme alma şeklini, karşı cinsle kurulan duygusal ilişkileri gösterir. Gözle görülen, elle tutulan tüm zevkleri ve maddi değeri olan şeyleri içerir. Eş potansiyelinin nereden geleceğini gösterir. Bulunduğu konum cinselliği nasıl kullandığımızı, kadın haritalarında feminen yanımızı nasıl kullandığımızı gösterir. Erkek haritalarında ilişkilerde hangi tip kadınlara çekildiğimizi gösterir. Başkalarıyla nasıl ilişki kuruyoruz, insanları cezbetmek kapasitemiz nasıl, kendimizi nasıl ortaya koyuyoruz, bizim için neler değerli, kendimizi nasıl çekici göstermeye çalışıyoruz, kazançlarımız nereden geliyor ya da cepteki paramızı nereye harcıyoruz, parayı hangi konulardan, nerelerden kazanabiliriz gibi sorulara Venüs'e bakarak cevap verebiliyoruz. Venüs'ün yer aldığı ev konularıyla uğraşmak kısacası bize doyum sağlıyor, keyif veriyor. Mekan olarak düşünecek olursak Venüs, bahçeler, aşk barındıran eğlence ortamları, yani düğün salonu gibi, gelin odası gibi ya da kutsal yerler gibi sevgi temasıyla ilişkili yerleri simgeler. Sağlık anlamında Venüs, rahim, cinsel organlarla ilgili hastalıklar, böbrek, karın, sırt, göbek çevresi gibi o bölüme, o bölgeye işaret eder. Mars ise anahtar sözcük olarak çalışma hayatı, iş motivasyonları, konsantrasyonlar, ateş, alev, kan, baş gibi kelimeleri kullanabiliriz Mars'ı gördüğümüzde.
Mars eril enerjidir, aktif ve dışa dönük prensibi simgeler. Mücadele, atılganlık, rekabet, girişim, inisiyatif kullanma ve fethetme ile ilişkilendirilir. Neyle mücadele ediyoruz? Ne tarz mücadele ediyoruz? Fiziksel enerjimizi nasıl kullanıyoruz? Aynı zamanda cinselliği yaşam şeklimizi gösterir. Rütbesiz askerleri, yangın ve patlamaları anlatır Mars bize. Mekan olarak fırın, mezbaha gibi, demir atölyesi gibi ateşle ilişkili yerleri gösterir. Sağlık anlamında da yine ateşli hastalıklar, kanla ilgili her şey, yaralanmalar, kan damarları, cinsel bölge hastalıklarını gösterir. Şimdi ev ev bakalım. Venüs 1. evde yaşlanmaya meydan okur gibidir adeta, bebeksi yüzüyle dikkat çeker. Giyim kuşamıyla kendisine hayran bırakır. Ben diyen bir evde tabii ki Venüs o eve güzellik katacaktır. Yüzüyle, görünümüyle para kazanan birisi olabilir. Sanatçı, oyuncu olabilir, manken olabilir. Kadın haritasında ise eğer ben seçilmem, ben seçerim diyen olabilir. Sahip olduğu bu güzellik nedeniyle biraz kibirli ya da bencil olabilir. Venüs ikinci evde ise para eviydi ikinci ev. Zenginliği ve lüksü seven olacaktır ve bu dış görünüşüne de yansıyacaktır. Ya da zengin olmasa bile zenginmiş gibi yaşayıp harcayacaktır. Para bir şekilde onu bulur. Erkek haritasında kadınlar için para harcamaktan keyif alacağını söyleyebiliriz. Güzel sesi olabilir, sesiyle para kazanabilir. Parasını nereye harcar? Daha çok çevresini güzelleştirmek için harcar. Üçüncü evde Venüs, kendisini güzel ifade eden, iletişim evi demiştik. Kendisini güzel ifade eden, güzel konuşan olur. Güzel şiir yazabilir. Yazmaya ya da sanatın en az bir dalına karşı ilgi duyan olabilir. Yakın çevresinden aşk yaşayabilir. Yine ses tonu büyüleyici olabilir. Dördüncü evde huzurlu bir görünüşü vardır. Evinde romantizm hüküm sürer. Sahip olduğu parayı evinin güzelliğine harcar daha çok. Evinde hobileri, sanatsal aktiviteleri olabilir. Hatta bu kişi bahçesini bile bir sanat eserine dönüştürebilir. Sıkça emlak alım satım işleri olabilir. Beşinci evde Venüs genellikle ilk çocuğu kız olur. İkizler burcu gibi görünürler, böyle çocuksu, neşeli. Parayı eğlenceye, şans oyunlarına harcar. Partner bulmakta zorlanmaz. Gelip geçici günlük cinsel hayatı gösterir. Sahne sanatlarıyla da ilgili olabilir bu kişi. 6. evde çalıştığı ortamda insanlarla arası iyi olur. Başkalarının yapmak istemeyeceği işleri o seve seve yapabilir. Güzellik ve bakımla ilgili şeyler yapabilir. Detayları önemser. Kıyafetlerinde de bu detaylar yansıma bulur. Örneğin çokça aksesuar kullanabilir.
Yine bu kişi şekere düşkün olabilir. Ona dikkat etmelidir. 7. evde kadınsı bir görünüşü vardır. Herkesin ideali tipinde bir görünüşü, bir güzelliği olur. İlişkiler konusunda doğal bir yeteneği olur. Genelde sevgi dolu bir evlilik yaşarlar. Düğünü şatafatlı ve gösterişli olur. Böyle günlerce konuşulur. Şöyle giymişti, böyle bir gelinliği vardı gibi. Dengeli ortaklıklar ve uyumlu eş verir. 8. evde Venüs bakışlarıyla öne çıkan akrep etkisindedir. Gözleri çekik olabilir. Dış görünümünden çok iç dünyasıyla çekicilik sağlar. Dünyanın gizemlerine ilgi duyar. Bu kişi aşk sayesinde dönüşendir. Akrep için öyle demiştik. Dönüşen, dönüştüren demiştik. Zümrüdü anka kuşu gibi. Aşık olduğu kişinin kalıbına göre uyum sağlar. Ama sonunda çok yönlü bakış açısı kazanmış olur bu sayede. Cinselliği ruhani bir birleşme gibi görür. Onun için de çok önemlidir. Yasak olana meyli olduğu için yasak aşka çekilebilir. 9. evde Venüs toplumdan farklı görünmeyi seven olacaktır. Farklı kültürler edinmek, gezmek, gezerek gelişmeyi sever. Eğitim hayatı keyiflidir, eğlenceli geçer. Farklı bir kültürden biriyle aşk yaşama olasılığı, hatta belki evlenme olasılığı olabilir. Daha az bağlı, özgür, iyimser ilişkileri yaşamak ister. Yazmayı ve yazdıklarını yayınlamayı sever. 10. evde Venüs maskülen bir görünümü olacaktır. İş kadını çekiciliğinde mesela kalem etekler, takım giysiler gibi. Güzel iş çevresi olur. İşinde kendisini mutlu hisseder. Partnerleri çoğunlukla iş hayatından olacaktır. Fotojenik ve asil bir görünümü olur bu kişilerin. Mesleğinde yaratıcılık her zaman ön plandadır. Üne, şöhrete yatkın olurlar. 11. evde Venüs, sohbeti akıcıdır, güler yüzlüdür. Toplumdan ayrışan, göze çarpan sıra dışı kıyafetleri seçer. Sanatsal faaliyetler, güzellik teması barındıran işlerden keyif alır. Arkadaş çevresi herkesten, her şeyden daha ön plandadır. Keyif aldığı ortam orasıdır. Daha çok kadın arkadaşları olacağını söyleyebiliriz. Doğal olarak flörtleri de arkadaş çevresinden olacaktır. 12. evde sade ama dekolte giymeyi tercih eder. İçindeki tutkuyu kıyafetleriyle yansıtmak ister. Büyüleyici bir güzelliği vardır. Başkalarına yardım ederek hayattan keyif alır. Sanatsal yeteneklerinin ve sahip olduklarının pek farkında değildir. 12. ev gizlilikler eviydi. Haz ve suç duyguları arasında gidip gelebilir. Mesela alışveriş yapar, eve gelir pişman olur, aldığına pişman olur. Ya da cinsellik yaşar, yaşarken haz alsa da sonra pişman olur gibi.
Şimdi de Mars'a bakalım ev ev. Mars 1. evdeyken özgüveni yüksek, Koç'un doğal evidir demiştik. Sabırsız olur, kendi bildiği doğruyu yapmanın peşinde olur, kendini ispat etmek ister, empati yapmakta zorlanır. Mars 2. evde enerjisini para harcamaya, para kazanmaya harcar, özür dilerim. Çalışkan olur, alışveriş konusunda müsrif olur, inançlarına ve inandıklarına laf söyletmeyen olur. Büyük ev, pahalı araba isteği içinde olabilir. El becerisi ve kesici aletlerin birleşimiyle bir meslek sahibi olabilir. Yani cerrah da olabilir, kasap da olabilir. Mars 3. evde enerjik, zeki, değişim isteyen olur. En yakınındaki kişilerle sık sık tartışma yaşayabilir. Hızlı düşünür, kendisini de hızlı ifade eder. Araştırmacı, gazeteci ya da öğretmenlik gibi meslek alanları kendisi için uygun olur. 4. evde Mars sık sık yuva evi demiştik. Aile içi tartışma yaşar. Fikirlerini dikte etmeye çalışır. Bazen sebebi belirsiz tartışmaları başlatan olabilir. Duyguları kontrol altında tutmakta zorlanır bu kişi. Mars 5. evde rekabetçi bir bakış açısıyla kendisini göstermeye çabalar. Sevmediği işi yapmaz, hatta ona sevmediği hiçbir şey yaptırılamaz. Kendinden emindir, eğlencelidir, risk alandır. İlk adımı atmaya çekinmez. Aynı zamanda flörtler evi demiştik 5. eve. İlk adımı atmaktan çekinmez. 6. evde çalışmayı çok sever, yorulmadan çalışır, yavaşlığa tahammül edemez. İnsandan çok makineye güvenir, makinelerle çalışır. Sağlık, alternatif tıp, hayvanlarla ilgili meslek alanları gibi konularda başarılı olur. 7. evde Mars neyle mücadele edecektir? Eşiyle. Eşiyle rekabet içinde olur. Kimin haklı olduğunun peşine düşerken huzuru es geçebilir. Bazen can sıkıntısından bile tartışma çıkartabilir. Ne güzel tartışıyoruz diyebilir. Aslında anlaşma ve konuşma tarzı da budur. Yani art niyetli değildir. Onun için o çekişme hali keyif veren durumdur. 8. evde Mars kendi evinde olduğu için güçlüdür. Kriz yönetiminde başarılı olur. Tepkisiz gibi görünebilir. Eşin geliri, miras konuları hayatında önemli gündem olur. Cinsellikte libidosu yüksek olur. Ölüm, ölüm ötesi konulara ilgi duyabilir ve hatta bu ilgi başkaları tarafından korkutucu bulunabilir. Hayati tehlikelere diğer insanlara nazaran daha fazla maruz kalıyor diyebiliriz. 9. evde Mars savaşçı ruh halindedir. Eğitime kendisini adar. Akademik kariyer, öğretmenlik, din adamı, felsefe, açık alanda yapılan işler gibi konularda yer almayı seçer. Farklı deneyim ve farklılıkları macera olarak yaşamaya yatkındır.
10. evde Mars erken yaşta çalışmaya başlar çoğunlukla. Fiziksel eforla ilgili işlerde yer alırlar daha çok, yani yorulurlar. Yükselme ve makam onun için çok da kolay olmaz. Ama arzusu çok yüksektir, tutkusu çok yüksektir. Bu tutku uğruna her şeyi yapabilir. 11. evde Mars, arkadaşlıklar evi demiştik, sosyallik evi demiştik. Çevresinden güç alır, çevresine güç verir. Toplum için mücadele eder, toplum için savaşır. Arkadaşları genellikle erkek ve tartışmacı kişiler olabilir. Yeniliklere, icatlara düşkün olabilir bu kişi. 12. evde Mars, tutkuları bilinçaltından beslenir. Şiddet, taciz korkusu yaşayabilir. Gizli düşmanı çok olur. Orta yaş sonrasında başarılı olmaya başlarlar. Haritalarda aşkın gezegeni Venüs ve mücadelenin gezegeni Mars'ı anlattım. Bir sonraki derste iletişimin ve aklın gezegeni Merkür'ü anlatacağım. Tam da Merkür Retrosu'nun içindeyken sizler de kendi haritalarınız üzerinden Mars ve Venüs'ünüzü nasıl anlattığını, size ne dediğini, nasıl etki ettiğini bulmaya çalışın. Kendinizi tanıma yolunda bir adım daha atılmış olsun bu sayede. Unutmayın ki esas olan dengedir. Bir sonraki derse kadar hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.